E, piyasa şu an çok hareketli. Bu hareketlilik bize ne anlatıyor? Piyasa ne mesaj veriyor şu an?
E, piyasaların e, kısa vadede verdiği cevap mevcut seçimlerle alakalı beklentiler. E, hem e, Amerikan borsası hem Türkiye borsası e, artış trendi e, içerisinde. E, Asya piyasaları e, özellikle e, Çin'e yönelik beklentiler nedeniyle biraz daha tedirgin. Avrupa piyasalarında da çalkantılı e, bir dönem şey var. E, şu anda değişim var. Dolayısıyla bunlar anlık tepkiler. E, ben e, hani kısa vadede bu ve buna benzer e, artışlar, azalışlar olabilir ama orta ve uzun vadedeki gelişmeleri e, Sayın Murat Akgün'ün ifade ettiği gibi çok radikal bir değişim, dönüşüm olacağını beklemiyorum. E, daha ziyade e, Türkiye ekonomisi açısından e, konuyu ele alırsak Amerikan e, ekonomik tercihlerinin e, Türkiye ekonomisi üzerindeki direkt etkisi daha sınırlı. Daha ziyade özellikle Avrupa ve genel politikaların ekonomik yansımaları üzerinden Türkiye'ye etkisi e, daha güçlü e, olacaktır. Bu da haliyle e, zamana yayılacaktır. Özellikle e, orta vadede e, Ukrayna Savaşı'nın e, yavaş yavaş e, sönmesi, e, belki bir e, anlaşmaya e, varıyor olması Türkiye açısından e, avantajları belki e, Rusya ile olan e, ilişkilerinde de bir miktar e, avantaj kaybetmesi söz konusu olabilir.
Siz bekliyor musunuz savaşın biteceğini?
Çünkü yani Türkiye'nin pozisyonu e, mevcut e, krizde e, elini daha da güçlendirmiş vaziyette, özellikle de Rusya'ya karşı.
Hı hı.
E, tabii söylemleri bu minvalde. E, biraz önce de ifade edildiği üzere Amerika'nın genelde e, özel, e, ve Batı'nın desteği olmadan Ukrayna'nın Rusya ile teknik olarak zaten mücadele etmesi mümkün değil. Ne altyapısı, ne e, asker sayısı, ne askeri gücü bunu sürdürmesini mümkün kılmıyor. Dolayısıyla e, bu desteğin azaltılacağının ifade edilmesi bile doğal olarak e, bir e, barış ya da anlaşma sürecini zorlayacaktır. O beklenir eğer olağanüstü bir değişiklik olmazsa.
Şu an itibariyle artık resmi olarak başkan tabii ama daha resmi başkanlık dönemi başlamadı ama yapacağı ilk eylemi ya da yapacağı ilk icraatı ne olarak öngörürsünüz? Ekonomi mi, dış siyaset mi, iç politika mı, ne yapar sizce?
E, yani söylemlerinden anladığımız kadarıyla tabii ki Amerika içine yönelik bir tercihte bulunduğunu ifade ediyor. Özellikle işte vergi indirimler, altyapı yatırımlarının arttırılması gibi. Bir de Elon Musk'ın e, Bu sürece dahil edilmesiyle yani geleceğe ilişkin e, yani bilim kurgu anlamında bence özellikle de seçmenlerin belki oylarını yönlendirme açısından doğru bir tercih yaptığını ifade edebiliriz.
Evet. Bir star doğuyor dedi.
Sonuçlara bakınca açıkçası e, önceki dönemine göre Trump iki sıfır döneminin biraz daha sisteme entegre olmuş, biraz daha e, bir anlamda tırpanlanmış e, bir e, yola e, evrildiğini söylemek ya da beklemek e, daha doğru olur diye ifade edebilirim.
Bitcoin sizce niye rekor kırıyor şu an?
Tabii şey, Elon Musk'ın e, bu süreçte Trump'ın yanında yer almasının ve onun e, Bitcoin'le alakalı görüşlerinin e, bundan sonraki süreçte e, kripto varlıklara yönelik Amerikan politikasını belirleme yönündeki e, etkileri dolayısıyla yani böyle bir e, artış olabilir.
Evet.
Tabii bunlar kısa vadeli e, müdahaleler. Nihayetinde e, spekülatörler e, bu ve buna benzer e, gelişmelerden her zaman e, bir e, getiri beklentisi içerisinde oluyorlar.
Evet. Peki o zaman isterseniz çok hızlı bir şekilde e, özellikle siz bahsettiğiniz ekonomi politikaları, daha harcamaya yönelik politikalar, kamu harcamalarının arttırması beraberinde enflasyonist bir baskıyı da tekrar getirebilir mi endişesi var. E, Fed'in faiz indirim döngüsünün daha başlamadan sonuna mı geldik sizce?
Evet, o aslında hem işte enflasyonu durduracağı, fiyat artışlarını durduracağı, e, konut ve işte petrol fiyatlarının e, bir anlamda kontrol altına alınacağı vaadiyle aynı zamanda harcamaları arttıracağı vaadi çok örtüşmüyor. Bunlardan birini tercih etmek zorunda ya ikisini de kontrollü yapacak. Ama nihayetinde bunların seçim vaadi olduğunu da unutmayalım.
Evet.
Dolayısıyla hani söylemek kolay ama yapmak zor. Açıkçası hani bu süreçte belki önceki döneme göre daha zorlu bir noktada. Çünkü evet şu anda faiz indirimleri başladı ama hani bunu sürdürmesi durumunda bu ifade ettiği vergi indirimleriyle beraber bunu yapabiliyor olması çok mümkün değil.
Evet.
Çünkü bu sefer bütçe açıkları ve borçlanma gibi zorluklarla da karşı karşıya gelebilir.
Bambaşka sorunlar var.
Kaldı ki diğer taraftan da Amerikan dolarının e, dünya ekonomisindeki e, etkinliğinin e, özellikle e, Rusya'ya olan yaptırımlarla beraber yavaş yavaş e, zayıflaması, bundan sonraki süreçte de B R I C S'te de buna ilişkin bir planlama yapıldığını biliyoruz. İşini biraz daha zorlaştırabilir. Çünkü hakikaten senyoraj e, etkisi nedeniyle Amerikan ekonomisi dünya ekonomisinin önemli bir kesimini zaten işte yüzde yirminin üzerinde bir payla etkiliyor ama diğer taraftan da kontrol etme imkanına sahip.
Evet.
Dolayısıyla bunu da özellikle Çin ile olan uygulayacağı ticaret politikalarını da merkeze koyarsak aynı süreçte Çin'in de böyle bir e, tavır ve yaklaşım içerisine girmesi biraz daha zorlu bir süreci Amerikan ekonomisi açısından beklediğini ifade edebiliriz.
Evet. Evet. Şimdi hemen Merve